Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizinle P U B G Mobile yine süper ödül kodlarıyla karşınızdayız. Uzun bir aradan sonra lütfen takipte olalım. Bu tür ödül kodlarına devamı gelecek arkadaşlar. Düzenli videolarımız gelmeye başlayacak tekrardan. Hemen oyunumuza dönüp ödüllerimizi gösterelim arkadaşlar. Şöyle hemen bir etkinlik kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Burada Ramazan etkinliğimiz var. Oraya hemen tıklıyoruz, hızlı bir şekilde incele diyoruz. Bu arada biraz hızlı ediyorum çünkü bunlar bazen limitli olabiliyor. Onun için ödüllerinizi kaybetmenizi istemiyorum. Hemen burada Ramazan pazarına giriyoruz arkadaşlar. Sağ üst köşede takas kodu kısmı var. Buraya hemen tıkladık. Solidif Felici Data arkadaşlar. Ve ödülleri alıyoruz. Evet, birinci ödülümüz geldi arkadaşlar. Hemen şöyle ikinci ödülümüze geçelim bir. Hemen ikinci ödül kodumuzda tıklıyoruz arkadaşlar. Onu da aldık. Güzel bir set kıyafet geldi. Hemen üçüncü kodumuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet, üçüncü kodumuzda onaylıyoruz. Yine güzel ödüller geldi arkadaşlar. Şöyle hemen bir çıkalım, girelim bakalım nelerimiz varmış. Arkadaşlar güzel bir video oldu. Güzel ödüller sizlere kazandırdık. Siz de bu kısıtlı güzel ödülleri siz de bu şekilde kazanabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen takipçi olalım. Yine güncel videolarımız gelecek. Sık sık videolarımız gelecek. Ödül kodlarımız gelecek. Güzel P U B G içerik videolarımız gelecek. Lütfen takipçi olalım arkadaşlar. Bu tür içerikleri kaçırmamak istiyorsanız takipçi olmanız yeterli. Size bir şey kaybettirmiyor. Lütfen sadece isteğim küçük bir takip. Abone ol butonuna tıklıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Hoşçakalın diyorum. Bir dahaki güzel içeriklerimizde, güzel ödül kodlarına görüşene kadar hoşçakalın diyorum herkese.